Ne yapıyorsun?
O o.
Evet, Timur şimdi balıklarını suyun içine koydu. Oltasıyla onları yakalayacak. Hadi bakalım, başla oğlum. Aa, bir tane tuttu. Ne renk o?
Düdü.
Turuncu mu? Hadi bakalım, onu kenara bırak şimdi halının üzerine. Diğer balıklarını yakala. Hangi rengi yakalayacaksın?
Düdü.
Turuncuyu yakaladın. Şimdi kırmızı balığı yakala hadi.
Hayır. Düdü.
Yine mi turuncuyu yakalayacaksın? Aa, yine yakaladı. Şimdi suyun içine mi bırakacaksın onu? Bıraktın. Hadi yakala balıklarını, bak suda yüzüyorlar. Aa, ne güzel oldular.
Hatta.
Kırmızı balık, turuncu balık, mavi balık. Çok güzel. Hadi yakala oğlum onları. Ne yapıyorsun? Yakalasana. Hadi. <laughs> Oğlum hadi devam et, devam et. Ne yapıyorsun? Hadi bir taraftan anlat bana. Sen şu an ne yapıyorsun anneciğim?
O.
Ne o elindeki, ne senin?
Hatta.
Olta, evet. Hangi balık o elinde tuttuğun? Ne renk balık?
Baba.
Bana balıklarının renklerini söyler misin?
Düdü. Nene.
Elindeki?
Mavi.
Evet, mavi balığı tuttu yine. Hadi bakalım. Vay, oltanı çevirsene. Çevirerek böyle yukarı yukarı yap. Hadi bak şuradan. Bak şuradan çevirebilirsin. Hadi. Çevir anneciğim.
Fu.
Suyun içine mi bırakacaksın yine? Bıraktı suyun içine yine balıklarını. Hiç kırmızı balığı yakalamadım. Bir kere de kırmızı balığı yakalasana.
Mama.
Mama, hadi bakalım. <laughs> Aslında oltanı çevirerek daha güzel yakalarsın ama işte Timur böyle yakalamayı seviyor. Vay, kocaman balık tuttu Timur suyun içinden. Kocaman, hem de kırmızı, değil mi Timur?
Fu.
Evet, suyun içinden. Hangi, hangi balıktı o elindeki?
Nene.
Kırmızı. Aa, yine yakaladın. Bırakmıştın, yine yakaladın. Aa, yine mi suyun içine bırakıyorsun? Bıraktı. Turuncu balığı yakala bence. Sıra ona geldi. Sıra turuncu balıkta gibi.
Seni seni. Yine kırmızı balığı mı tuttun? Ben turuncu dedim diye değil mi? <laughs>
He.
Yakaladı balığı, sallıyor. Oltasıyla sallanıyor balık. Aa, ama balık diyor ki suyun içine bırak beni Timur abi diyor.
Mama. Mama.
Mama hadi bakalım. Aa, yine kırmızı balığı yakaladı ya.
Fu.
Yine mi suya bıraktın? Oltana mı takıldı? <laughs> Balık yakaladım de.
Anne
Ben balıkları yakalıyorum, tutuyorum onları de.
Anne fu.
Evet, suyun içine bırak hadi. Biz şimdi balık tutmaya devam edelim. Sen arkadaşlarına bay bay yap anneciğim hadi. Hadi bay bay yap anneciğim. Hadi.
Anne ba atta fu.
Evet, hadi bir kere bay bay yapar mısın?
Ba atta fu.
Evet, suya mı attın?